Oldu ne kadar video bitti. Hadi. Ölsene. Tamam. Tamam ölüyor. Çok. Ha. Kardeşim doğa camı on beş kaldı. Bay bay. <laughs> Bir de ona doğa okudum. Ölmeye zaman gelmişti. Çok gençti. Burada ne var? Sadece sopa bu. Sopayı da ne yapayım? Ne yapayım sopayı? Yoksa, yoksa şuna gidip şu, şuna vurayım mı işte? Tamam. Tamam, sinirlenmek yok. Tamam. Savaşacağım. Acaba kimde savaşacağım? Ee, hem yavru kapışayım. He, hem yavru oyunda bir öyle bir şey yok ki. Ama hem yavruya gideceğim, dur. Dur. Ateş toplarını alacağım. Bana ihtiyaç olurlar. En güçlüsünü alıyorum. Cam basını da alıyorum. Onun burada çok çok hataları vardı. Aha ya yenmiştim. O üzerine çöktüm. Ölmek istemiyorum. Tamam şuraya gideyim. Şuraya gideyim. Şunu senin kapıyı açalım. Gelmiş gelmiş. Oh burada. Ah burada. Ay. Ay git. Ay. Ay ya seni öldürmeyeceğim. Tut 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 tut. Bana tut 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 yaptı. Benim kulağımı patlattı. Sen göreceksin. Seni parçalayacağım. Seni öldüreceğim. Neredesin? Ah. Camı kaçmıştım bakabilir miyim? bir iki sıfır sıfır. Oha. Ne ben bunları ne kullanıyorum bunları? Bunları kullanacağım. Öldüğüm yere gidiyorum. İyi. On ölmüşse yok. Aa, altını yaktım. Ölmüşse yoksa vallahi ben bulamam. İşte bulamam. İlk ölü şey var. Abi. Yanlışlıkla buraya gidiyorum ya. Üç öldüm şimdi. O da içinde var. He bak onu öldürmemiştim. Onda. Hadi sen. Na ya. <laughs> Altın yerim bu varmış mı? Şey, hadi gel. Ne olmuş he? Ah, Pokemon'ları gördüm. Pokemon. Pokemon'ların bal kabağa gitmek istiyorum. Pokemon'lar oyuncak vardı burada. Doğru mu? Bak burada bir tane oyuncak var. Ben buraya gelmiştim. Bak görüyorum. Orada. Aa bak şuna. Gördüm mü korkucu?